Merhabalar. Menopoz sonrası kemik erimesi probiyotik ve prebiyotik desteklerle yavaşlatılabilir mi ya da engellenebilir mi? Açıkçası menopoz sonrası kemik erimesi hala önemli bir sağlık sorunu ve bu konuda hem sağlıklı yaşam biçimleri hem de farklı tedavi yaklaşımları sürekli olarak gündemde. İşte bu tedavi yaklaşımlarından bir tanesi de beyin-bağırsak aksını iyileştirmek. Çünkü bizim bağırsak bakterilerimiz aslında kemik sağlığını etkileyen hormonların hem yapımını hem salgılanmasını etkiliyor. Bağışıklık sistemimizi etkiliyor, bağırsakların geçirgenliğini etkiliyor ve böylece kemik sağlığını ister koruyucu isterse bozucu yönde etkiler sergileyebiliyor. Probiyotik bakteriler bu arada bağırsaklarımızda iyi iş yapan bakteriler. Prebiyotikler ise bunları besleyen besinler. Çalışmalarda hem probiyotik hem de prebiyotiklerin kullanılmasının açıkçası kemik yıkımını azalttığı, kemik kitlesini koruduğu yönde sonuçlar raporlamakta. Aslında biz bunları ille de ilaç gibi almak zorunda değiliz. Çünkü eğer beslenmemizde bol lifli, özellikle de bu ay çok bol bahsettiğim çözünür liften zengin beslendiğimizde bol prebiyotik almış oluruz ve fermente gıdalardan zengin beslendiğimizde de probiyotik almış oluruz. Dolayısıyla diyetimizde bunları bol bulundurduğumuzda kemik sağlığı için de güzel bir iş yapmış oluruz, öyle değil mi? Dengede ve mutlu kalın lütfen.